AK Parti'de neler oluyor diye ben bir dakika.
Şimdi. Hı. Neler oluyormuş AK Parti'de? Bizden habersiz AK Parti'de neler oluyor?
Şimdi hemen AK Parti'de il başkanlığı seçimleri biliyorsun 17 ilçede kızıştı, bitti. Şimdi il başkanlığı seçimleri için büyük bir yarış başladı.
Yarış ama kimse yok ya mevcut başkandan.
Bugün ben sana şöyle bir hani Erdoğan Tok sen gündeme getirmiştin ya.
Hı. Evet.
Erdoğan Tok aday olabilir diye alttan alttan çalışmalar var diye. Ben bugün Erdoğan Tok'un paylaşımını sana okuyayım.
Oku lütfen.
Yok, çok anlamlı ve manidar geldi bana. Sabretmek zordur ama sabretmemek daha zordur. Çünkü sabretmeyenler yalnızdır, sabredenler ise asla yalnız değildir. Çünkü şüphesiz Allah sabredenle beraberdir. Bakara 153. Allah rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.
Amin.
Yani diyor ki sabırlı olun geliyoruz mu demek istiyor. <laughs> Yani az kaldı geliyoruz AK Parti İl Başkanlığı için buradayız mı demek istiyor. Bana biraz manidar geldi bu paylaşım.
Her tarafa çekilebilir.
Sokakta da konuşuluyor Erdoğan Tok'un.
Konuşuluyor değil mi?
Tabii ben bugün yok yani sanki böyle Erdoğan Tok, Ersan Aksu yarışına doğru dönüşecek ama tek adaylı bir yarış olmayacak da şöyle hani burada Trabzon lobisi devrede gibi geliyor bana.
Başka isim var mı duyduğum mesela? Ersan Aksu'dan, Erdoğan. Böyle bir yarış olmayacak bir kere, o belli. Evet. Genel merkez karar verecek ama bir de o tarafı var işin. Sen de çok hassassın o konuda.
Yani Trabzon lobisi devrede gibi geliyor. Tabii ki onlar da bir ekipler. Herkes ekibiyle geliyor. Yani sanki Erdoğan Tok'u sihirli bir el, sihirli bir güç dokundu. Hadi bakalım il başkanlığı yarışına katıl diye. Tabii ki biz bunları tahminlerimize göre yani vatandaşın konuşması, sokakta konuşulanlar, insanlarla yaptığımız görüşmeler neticesinde kesin Erdoğan Tok aday olur demiyoruz. Ama görünen o ki bir Erdoğan Tok bir hazırlık var gibi görünüyor bana.
Bir hazırlık var gibi görünüyor.
Bugünkü cuma öncesinde paylaşımı da bana manidar geldi.
Öyle seziyoruz.
Sabredin diyor. Allah sabredenle beraberdir diyor. Onun için de AK Parti'de eğer Erdoğan Tok, Ersan Aksu yarışı olursa ciddi anlamda bu
Genel merkezde olacak bu yarış dedikleri şey. Yani külliyeye karar verecek ama
tabii alt, hani dedik ya alt aparkat, üst aparkat oradan başlıyor.
şimdi bakıyorum Ankara'daki siyasi güçleri ne olabilir mesela o diğer grubun?
Ya şimdi Ankara'da kim ne derse desin yani Fuat Bey'in ve Erdoğan Bey'in bir ağırlığı var.
Evet.
Yani öbür tarafta da Çiğdem Hanım'ın bir ağırlığı var.
Bir ağırlığı var. Çiğdem de
Yani orada da ciddi anlamda bir güçler savaşı var yani.
işte o
Kendi işlerinde güçler savaşı var. Herkes ciddi anlamda yani maalesef onun için de Erdoğan Tok'un AK Parti'ye il başkanlığı olursa da şaşırır mıyız?
Samsun'un başına ne geldiyse bu savaşlardan geldi zaten.
Şaşırmayız ama Ersan Aksu'nun da çizdiği portre şu ana kadar göstermiş olduğu performansla övdük. Büyük bir ihtimalle Ersan Aksu'nun olabileceğini söyledik.
Evet. Hiçbir grubun adamı da olmadı üstelik yani.
Aynen, aynen ki hiçbir grubun da adamı olmadı. Yani güzel bir 1,5 senelik bir performans sergiledi.
Evet.
Tabii bize sadece bunları konuşmak ve analiz etmek düşer.
Doğru.
Bu tamamen AK Parti'nin bir işi, partinin bileceği bir iş. Biz sadece gelişmeleri, konuşmaları, yaşananları analiz edip yorumluyoruz.
Biz sadece ağzımıza geleni söyleriz.
<laughs> Bazen ağzı...
Bizim ağzımızda bakla ıslanmaz.
Evet.